Uzman Fenci kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. İsmim Yüksel, fen bilgisi öğretmeniyim. Omega ve Nartest yayınlarının fen bilgisi yazarıyım. Uzman Fenci kanalında da içerikler yayınlıyoruz. Bugün açık uçlu sorular hazırladım birinci üniteden, mevsimler ve iklim ünitesinden. Bunların açıklamalı çözümlerini yapacağım. Sosyal medyada zaten bunları paylaşmıştık soruları. Şimdi de çözümlerini yapıyoruz. Uzman Fenci kanalında bu tarz içerikler eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Takipte olalım. Eğer hala kanalımıza abone olmamışsak hemen abone olmanızı rica ediyorum. İlk soruda şöyle deniyor. Eksen eğikliğinin neden olduğu durumlardan 3 tanesini yazınız demişiz. Burada bir dünya görseli var ve bu dünya görselinde işte eksen eğikliğinin neresi olduğunu biliyoruz. Yani şurası bir başka deyişle şurası oluyor. Peki nelerdir eksen eğikliğinin sonuçları? Mesela dünya üzerinde bir noktada yılın her günü güneş ışınları değişen açılarla düşer. Bir noktaya, yani dünyadaki herhangi bir noktaya, mesela Türkiye'ye yılın her günü farklı açılarla, değişen açılarla düşer. İlk olarak bunu söyleyebiliriz. İki yarım kürede birbirine zıt mevsimler yaşanır. Yani mesela kuzey yarımkürede kış yaşanıyorsa güney yarımkürede yaz yaşanıyordur. Bir yerde gece ve gündüz süreleri zamanla uzar ya da kısalır. Yani mesela yazları gündüzler daha uzunken kışları gündüzler daha kısa oluyor ve zamanla değişiyor bu. Bu da yine eksen eğikliğinin sonuçlarından birisidir. Yine başka bir şekilde başka bir tane daha söylemek gerekirse 6 ay gündüz 6 ay gece yaşanır kutuplarda. Bu da yine eksen eğikliğinin bir sonucudur. Yine bir noktadaki cismin, mesela bir ağacın ya da direğin gölge boyu sürekli değişir, uzar, kısalır. Bu da yine bir eksen eğikliği sonucudur. Bunlar sayılır. İkinci soruyla hemen devam edeyim. Aşağıda dünyanın güneş etrafında izlediği yörünge ve mevsim başlangıç konumları verilmiş. Böyle bir görsel var. Şekil üzerindeki boşlukları kuzey yarımkürede yaşanan mevsimleri dikkate alarak doldurmamız, yani uygun şekilde doldurmamız isteniyor. Şimdi 21 Haziran tarihinden başlayalım. Güneş ışınları kuzey yarımküredeki şu bölgelere dik gelir. Yani dönence dediğimiz yerlere dik gelir. Hangi dönence? Yengeç dönencesi ve yaz başlangıcıdır 21 Haziran. Buradan böyle buraya gidene kadar yaz yaşarız. Sonra 23 Eylül gelir. Yine ekinoks tarihi, ekvatora dik gelir güneş ışınları. Ekvatorda gece ve gündüz eşitliği yaşanır bütün dünyada ekvatora dik geldiği zaman. Ve mevsim değişir. Kuzey yarımküredekiler sonbahara girer. Güneydekiler de ilkbahar tabii ki. Devam ettiğinde dünya bu pozisyona geldiğinde artık güney yarımküreye dik düşüyordur güneş ışınları ve 21 Aralık tarihinde mevsim değişir. Kuzey yarımkürede kış başlar. Çünkü olabilecek en düşük açıyla ya da en eğik açıyla gelmiş olur Kuzey yarımküreye. Buraya geldiğimiz zaman da 21 Mart tarihi yine ekinoks tarihidir ve ilkbahar mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede, güney yarımkürede de sonbahar başlar ve tekrar başladığımız yere gelene kadar ilkbahar yaşarız. B seçeneğinde de denmiş ki güney yarımkürede gündüz süresinin kısaldığı zaman aralıkları hangi numaralar ile gösterilmiştir? Şimdi güney yarımkürede gündüzler nerede en uzundur diye bakacağız. Nerede en uzundur? Tabii ki 21 Aralık tarihinde, yani şu pozisyonda en uzundur. Nereden nereye kadar kısalır? Ta buradan başlayıp böyle en kısa olduğu zamana, yani 21 Haziran tarihine kadar devam eder. Dolayısıyla 4 ve 1 numaralı aralıklarda kısalmış olur. Diğer soru, hangi zaman aralıklarında Türkiye'de düz bir zeminde dikilmiş olan direğin gölge boyu sürekli uzar diyor. Gölge boyu uzaması demek güneş ışınlarının daha eğik açılarla gelmesi demek. O zaman en büyük açıyla ne zaman gelir diye bakalım Türkiye'ye. Tabii ki 21 Haziran tarihinde en büyük açıyla gelir. Sonra gittikçe küçülür açılar ve böyle yoluna devam ettiğinde 21 Aralık tarihine ulaştığımızda en uzun olur gölge boyumuz. Dolayısıyla 2 ve 3 numara, yani yaz ve ilkbahar, yaz ve sonbahar pardon zamanlarında, mevsimlerinde gölge boyumuz sürekli olarak uzar. Üçüncü soru arkadaşlar, mevsim değişim görülen tarihlerin birinde, yani şu pozisyonda mevsim değişimi görülüyormuş. Peki bu pozisyonda hangi tarih yaşanır? Kuzey yarımküreye bakın, dik düşen tarih, yani 21 Haziran tarihi. Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesinde dik düşecektir güneş ışınları. Dünya üzerindeki KLM noktalarının bulunduğu yerler ve dünyanın güneş etrafındaki bir konumu aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu noktalardan birim zaman içerisinde oluşan sıcaklık değişimi de ölçülebiliyormuş. Yani termometre ile bu noktalardaki sıcaklık değişimini ölçebiliyormuşuz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. K, L ve M noktalarındaki düz bir zeminde birim zamanda oluşacak sıcaklık değişimleri arasındaki ilişkiyi büyükten küçüğe doğru gösteriniz demiş. En dik açıyla gelen, yani en büyük açıyla gelen K noktası olur. Sonra L noktası olur. Sonra da M noktası olur. Bu durumda K büyük, L büyük, M. Yani sıcaklık en fazla K noktasında artar. En az da M noktasında artmış olur. B seçeneğinde K, L ve M noktalarında aynı tarihte yaşanan gündüz süreleri arasındaki büyüklük ilişkisini yazınız demiş. Şimdi gündüz süreleri yaz yaşarken daha uzun oluyordu. Yani K noktasında daha uzun gündüz, L noktasında 12 saat ama K'den kısadır. M noktasında daha da kısa, yani mesela 7 saat 8 saat gibi olabilir. O yüzden K büyük, L büyük, M şeklinde olacaktır.
Yani C seçeneğindeki soruda da K ve M noktalarında yaşanmakta olan mevsimleri yazarak bu noktaların gece sürelerinin değişimini kısaca açıklayınız demiş. Şimdi hemen bakalım K noktası nerede? K noktası kuzey yarımküredeydi. K noktasında yaz yaşanır bu tarihte. Yaz yaşanmaya başlar daha doğrusu. Ve gece süresi gün geçtikçe ne yapacaktır? Uzayacaktır. Çünkü en kısa gece yaşanır burada. Artık bundan sonra uzayacak demektir. M noktası da güneydeydi. Kış mevsimi yaşanmaktadır burada. Güneyde eğik geleceği için. Gece süresi gün geçtikçe kısalacaktır arkadaşlar. Neden kısalacaktır? Çünkü en uzun gece yaşıyor. Her gün bir miktar kısalır. Ta ki 21 Aralık tarihine kadar bu devam eder. Dördüncü soru, aşağıda iklim ve hava olayları ile ilgili bazı ifadeler karışık olarak verilmiş. Bu ifadelerin karşısındaki boşluklara görevi yapan bilim insanı veya ilgili olan bilim dalını yazmamız isteniyor. Şimdi bakalım, günlük, haftalık ve saatlik hava tahmin raporları hazırlayan kişi kim bunu yapar? Meteorologlar yapar arkadaşlar. Hava tahminlerini hazırlayan, hava olaylarını inceleyen kişilerdir. Uzun yıllar içerisinde bir bölgedeki ortalama hava olaylarını inceleyen bilimdir demiş. Bilim olduğu için uzun yıllar boyunca olan, yani 35-40 yıllık ortalama değerleri izleyen kişiler klimatoloji bilimiyle uğraşıyordur. Atmosfer içerisindeki değişimleri inceleyen bilimdir. Bu da meteoroloji olacak. Atmosferdeki hava olaylarını inceliyor. Bir bölgede yaşanmış ortalama hava olaylarını belirlemek için çalışmalar yapan kişi de ortalama hava olayı dediğimiz şey iklimdir. Dolayısıyla iklim bilimcidir, yani bu klimatolog olacaktır. Beşinci soruyu da hemen çözelim. İklim ve hava olayları arasındaki farklardan 3 tanesini yazınız demiş. Aslında daha fazla sayılabilir ama burada 3 tane istemiş. İklim geniş bölgeleri etkileyen, hava olayları ise dar bölgeleri etkileyen, daha doğrusu dar bölgelerde etkilidir. Dolayısıyla bu birinci ve önemli bir fark. İklim verileri kesinlik ifade eder. Mesela değişmez yani iklim verileri veya değişmesi çok çok uzun zaman alır. Hava durumu raporları ise tahmine dayalıdır. Yani kesinlik ifade etmez. Saatlik, gün, işte birkaç saat içinde bile veya 10-15 dakika içinde bile değişebilir. İklim verilerinde kısa sürede değişkenlik görülmezken hava olayları kısa sürede ne yapar? Değişkenlik gösterir. İşte ilgilenen bilim dalları hakkında veya ilgili o alanda çalışan bilim insanları hakkında da farklar sayabiliriz. Buradaki soruda zaten onları saydık. Altıncı soruda aşağıdaki şekil üzerinde oklarla gösterilen noktalı hayali çizgilerin adlarını boşluklara yazınız diyor.
Şimdi şu noktalı çizgiler aslında olmayan şeyler. Yani biz hayali olarak onları varsayıyoruz. Yengeç dönencesi kuzeyde en son dik gelinen noktaydı. Güneş ışınlarının en son dik geldiği nokta, o yüzden ya da noktalar. O yüzden dönence diyoruz zaten. Ekvator dünyayı iki yarım küreye ayıran hayali bir daire, çember diyelim ya da. Oğlak dönencesi de yine güney yarımkürede en son güneş ışınlarının dik geldiği yer dönence. Bu şekilde yazmak gerekirdi. B seçeneğinde de şöyle diyor. Türkiye şekilde görülen K noktasının bulunduğu yer. Yani nerede o K noktası? Ekvatorla yengeç dönencesi arasında bir yerde olsaydı, yani Türkiye burada olsaydı mevsimlerle ilgili yaşanacak yeni durumlara ait 3 tane madde yazınız. Yani farklı olarak ne yaşanırdı şu anki durumdan 3 tane farklı durum yazın diyor. 1. Türkiye burada olsaydı güneş ışınlarını dik alıyor olacaktı. Yani dik alabiliyor olacaktı en azından. Yaz mevsimi daha sıcak, kış mevsimi daha ılık geçerdi. Yıllık sıcaklık farkları da ne yapardı arkadaşlar? Azalırdı. Yani sıcaklıklar birbirine daha yakın hale gelirdi. Başka bir durum ne olabilir? Yaz aylarında gündüz süreleri şimdikinden daha kısa olurdu. Çünkü ekvatora doğru gidersek gündüz süresi 12 saate doğru düşer. Yani 12 saat olur ekvatora geldiğimizde. Ekvatora yaklaştığımız için mesela Haziran ayında 15-16 saat gündüz yaşarken burada olsaydık belki 12-13 saat arasında ya da 14 saat gibi bir şey yaşardık. Yine bir fark, düz bir zemine dikilen bir çubuğun yılın iki gününde öğle vakti gölgesi oluşmazdı. Yani dik olarak alabilirdi iki vaktinde. Biliyorsunuz ekvator çevresine, yani başka bir deyişle yengeçle oğlak dönencesi arasındaki şu noktalara güneş ışınları ne yapar arkadaşlar? Yıl boyunca yılda ikişer defa dik gelir. Yani Türkiye'de burada olsaydı böyle olacaktı. Yedinci soruyla devam edelim. Atmosfer içerisinde gerçekleşen hava olaylarıyla ilgili aşağıdaki diyagram üzerinde verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz. İlk olarak doldurmamızı istiyoruz. Aşağıdaki sorularda cevaplandırınız diyor. Şimdi burada boşluk olarak yani hava molekülleri veya hava aşağı doğru, hava tanecikleri aşağı doğru hareket ediyormuş. Yani yüksek basınç yapıyor yüzeye. O yüzden burası yüksek basınç alanıdır. Burada da ısınan hava molekülleri yukarı doğru çıkıyormuş. Sıcak hava diyor. Dolayısıyla ısınan hava molekülleri yukarı doğru çıktığı için de burası alçak basınç alanı oluşturacaktır. Şimdi bakalım yağış oluşma ihtimali hangi merkezde yüksektir? Tabii ki alçak basınç alanında yağış oluşur. Yani L merkezinde yağış oluşma ihtimali daha yüksektir. Rüzgar hangi yönde eser? Rüzgar her zaman arkadaşlar yüksek basınç alanından, yani YB yazalım ona, alçak basınç alanına doğru eser AB. Bu şekilde sorular üzerinde yazarsanız daha iyi olur. Dolayısıyla iki yönünde olacaktır.
Hava sıcaklığı hangi noktada daha yüksektir? Zaten şekilden anlaşılıyor. Hava sıcaklığı burada daha yüksek olduğu için hava molekülleri hafifleyerek yukarı çıkıyor. Yani L merkezinde yüksektir. Hava taneciği yoğunluğu hangi noktada fazladır? Tabii ki K noktasında hava yüksek basınç yaptığı için yüzeyde daha yoğun tanecikler oluşmuştur. Yani alçalıcı hava hareketi var. Dolayısıyla yüzeyde daha çok hava taneciği birikir veya daha yoğun hava taneciği vardır. Son olarak 8. soruda tanımı verilen yağış türlerinin adını yandaki boşluğa yazınız demişiz. Yağış türleri de vardı hava olayları içerisinde sayabileceğimiz. Mesela yeryüzüne yakın yerde soğuk havalarda su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşmasıyla oluşan hava olayı soruluyor. Nedir bu? Yeryüzüne yakın yerde olacak, soğuk havalarda olacak ve su buharı soğuk nesneler üzerinde yoğuşacak. Yani çiğdir bu. Diğeri minik su taneciklerinin ya da buz kristallerinin havada asılı kalmasıyla oluşan yeryüzü bulutları. Yeryüzünde oluşan bulutlar, sis yani. Aslında gökyüzündeki bulutlar yere yakın yerde oluşuyor. Yani gökyüzündeki bulutlar da aslında bu şekildedir ama bizden uzak olduğu için burada özellikle yeryüzü bulutu demiş. Yani sisi kastetmiş. Bulutlardaki su damlacıklarının aniden soğuyup donarak buz küreleri şeklinde yeryüzüne düşmesine denir diyor. Doludur bu da. Önce yağmur oluşur. Damlacıklar daha sonra donar ve yeryüzüne düşer. Evet arkadaşlar, böylelikle soruların çözümünü tamamladık. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.